Proje nasıl doğdu? Neden Yeşil Bir Şehir fikri çıktı ortaya?
Hepimizin toplum olarak günümüze etki eden belli konu başlıkları var. Biz bu konu başlıklarını ele almak istiyoruz. Çünkü bu konular üzerine düşünülmesi lazım. Yenilikçi çözümler bulunması lazım. Bu konular hava kalitesi, gürültü, kirlilik, su, atık, biyoçeşitlilik, toprak gibi aslında hepimiz için önemli konular.
Hı hı.
AB Yeşil Başkenti seçilen Tallinn'de de bunların hepsinin üzerine gidilmiş. Belli bir döngüsel ekonomide üzerine çalışmışlar. İnsanları toplu taşımaya teşvik ederek hava kirliliği üzerine çalışmışlar. Yani aslında toplum, yani hepimizin düşünmemiz gereken, hepimizin hayatına etki eden konular üzerine çalışmışlar. Bu şekilde YeşilŞehir başkenti olmuşlar.
Hı hı.
Biz de bu konuların üzerine çalışmak istiyoruz. İlk önce gideceğiz.
Yani Tallinn bunu nasıl başarmış üzerine mi önce bir ön şey çıktı? Hı hı.
Tallinn'e gidip bir saha araştırması yapmayı planlıyoruz. Burada yetkililerden deneyim aktarımlarını dinleyeceğiz. Bu projeler hakkında bilgi alacağız. Ve o uygulama örneklerini yerinde görme fırsatı elde edeceğiz.
Hı hı.
Sonrasında da ekipçe ülkemizde uygulanabilecek bir YeşilŞehir eylem planı oluşturacağız, model oluşturacağız. Bunu da yerel yönetimlere sunmayı planlıyoruz. Sonrasında Paris'te gerçekleşecek Change Now etkinliğinde ve İstanbul'da da Küresel Sürdürülebilir Kalkınma Kongresi'nde sunmayı planlıyoruz.
Bunu başarabilir miyiz? Tallinn başarmış da şimdi cümlemize girerken daha biz eğitimden yol alamadık hocam.
Evet.
Yani bunları sürdürülebilir kılmak, uygulayabilir kılmak biraz zor mu? Hem yereliyle hem geneliyle baktığımızda.
Şimdi beni çoğu zaman eleştirmişlerdir hayalci olmakla. Yani bu yaşa geldin hala hayaller peşindesin. Ama ben bunun hiçbir zaman bir dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Çünkü böyle bir şey yaşamadım. Her şeye hayal ederek başlamak lazım. Çünkü sizin her şeyinizi alabilirler elinizden ama hayallerinizi alamazlar. O size aittir yani zihninizde ve orada özgürsünüz. Ben çocuklara bunu da aşılamaya çalışıyorum. Yani bir hayal edin, İzmir acaba bir yeşil başkent olsaydı nasıl bir şehir olurdu ve burada yaşayan sonuçta kentin kullanıcısı diyebileceğimiz İzmirliler olarak acaba daha mutlu olur muyduk? Yani işe buradan başlamak lazım. Yani tamam, devasa sorunlarımız var.
Hı hı.
Başta eğitim olmak üzere. Yani gerçekten insan kaynağı yetiştiremiyoruz.
Var var var, bir sürü sorun var ama gençlerde de hep ilgimi çeken yönüdür. Yani pozitif yaklaşmayan birinin sorun çözme kapasitesi yoktur. Yani olaylara hep negatif bakan biriyle zaten bir sorun çözemezsiniz.
Bizim toplumumuzda çok vardır biliyorsunuz. İşte umutla mı değişir? Ya Ayşe yüzyıllardır bu ülkede bu iş böyle gitmiş. Senle mi değişecek?
Evet. Yani hem o hem işte mevzuatlar var, engeller seni yapamazsın.
Diye biz hep bir ket vurma, hep önümüzü kesmeyle büyüdük.
Hani yapmaya kalksan para nereden bulacaksın falan. Hep bir olumsuz bakış açısıyla zaten kendinize ket vuruyorsunuz.
Olumsuz, evet.
Yani öyle baktığınız zaman bir şey çıkar, bir yol bulmanız mümkün değil. İşte ben gençlerle çalışmayı o yüzden seviyorum. Onların kafasında böyle bariyerler yok.
Hı.
Hemen pozitif bakıyorlar. Bakın ne diyor? Biz bu sorunların üzerine gitmek istiyoruz diyor. Hepimizi ilgilendiriyor diyor.
Evet.
Şimdi daha 17 yaşında bir gencin bilinç seviyesine bakın. Bir de 40-50 yaşında, 60 yaşında veya işte akademide üst seviyeye gelmiş, iş dünyasında üst seviyeye gelmiş, yerel yönetimde veya merkezi yönetimde üst seviyeye gelmiş kişileri çıkartın buraya, konuşturun. Onlar size hep sorunlardan bahsedecek. Yani peynir gemisi durumuna düşmemek lazım.
Hı hı.
Yani lafla bir şeyleri yürütemeyiz. Biz eylem geliştirmek zorundayız.
Hı hı.
Aksiyon. Yani dünyanın gidilebilecek, gezilebilecek bir sürü yeri varken niye Tallinn'e gitmek istiyor bu çocuk?
Evet.
Yani Tallinn'e ayıracakları zamanı, vakti, şunu bunu, bütün kaynakları bir tatil yapmak için dünyanın başka bir yerinde kullanabilirlerdi ama diyorlar ki biz Tallinn'e gideceğiz. Estonya'nın başkenti. Niye gidiyorsunuz? Çünkü bu insanlar, orada bir ekip var ve Avrupa Yeşil Başkenti olmayı hak etmiş yaptıkları çalışmalarla. Bu da bizim dikkatimizi çekti. Merak ediyoruz ve insanlardan gidip bunu sorup öğrenmek istiyoruz. Bu başarı hikayesini nasıl yazdınız?
Hı hı.
Ve bir de bazı şeyleri anlatmakla olmaz. Yerinde gördüğünüz zaman onu hissedersiniz yani.
O çok önemli.
Bu insanlar bir şeyler yapmış mı gerçekten? Yani örneğin Tallinn'de toplu taşıma aracına, bir tramvaya bindiğinizde ücret ödemiyorsunuz. Bütün toplu taşıma ücretsiz.
Hı.
İnsanların aklında şöyle bir şey oluşabilir. Yeşil başkent deyince hemen bitkisel katmanlar, böyle her taraf yeşil, devasa parklar yapılmış, işte <laughs> binadan çok ağaç var. Hani böyle mi yeşil başkent olunuyor? Hayır, öyle değil yani. O kriterlerden sadece bir tanesi. Onun dışında işte karbon azaltma ile ilgili uyguladıkları altyapı teknikleri var. Bunları sahada göreceğiz. Ne bileyim işte ulaşıma sürdürülebilir çözümler getirmişler.
Enerji konusuna aynı şekilde, karbon azaltma konusuna aynı şekilde, toplumsal müşterek alanların tasarımları çok dikkat çekici. İnsanların şehir içinde topluluk olarak bir araya gelip zaman geçirebileceği yerler dizayn etmişler. Yani şehirciliğe bakış açısı da çok önemli burada. Bütün altyapı konuları, sosyal konular ve mesela miras alanlarının korunması konusundaki yaklaşımları bu çok dikkat çekiciydi. Yani biz tarihi binaları metruk hale getiriyoruz, bırakıyoruz. Hatta Alsancak'ta birçoğunu ben gözlemledim. O binayı yıkma engeli olduğu için yasal olarak, bunu söylemekten utanıyorum ama o güzelim sakız tipi cumbalı evi Alsancak'ta yıkılsın bir an önce diye çatısını gizlice söküp yağmura maruz bırakıp o yağmurun etkisiyle işte ahşap aksamları çürüsün ve bina çöksün diye bir şey izliyorlar. Yani o bina yıkılsın, yerine biz 8-10 katlı yeni bina yapalım. Şimdi bilinç seviyesi çok önemli insanların.
Ben Avrupa'da ilk şunu gördüğümde ben de